Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Türkoğlu Remzi. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Brawl Stars kupa kasma bölüm dört çekiyoruz. Kanalıma abone olmayı, videolara da like atmayı unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Hazırsanız hemen videomuza geçelim. Şimdi en az kupalı karakterlerle kalkacağız. Mesela Jayon.
This is not a duet.
Şimdi bununla bir hesaplaşmaya gireceğiz. Bu arada arkadaşlar bu seriyi beşinci bölümde bitireceğim. Ondan sonrasında aşamalı dizisi başlayacak. Yani aşamalı kasacağız. Haydi o zaman Bismillahirrahmanirrahim diyerek maçımıza başlayalım. Şimdi şöyle. Tamam, oyuncular on süper. Oo, bayağı şanslı günümüzdeyiz arkadaşlar bugün.
Kicking it old school. Karaoke style.
Dünkü videomu da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Allah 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 Allah, hayır hayır hayır. Can bas can bas can bas. Adam hala bana saldırıyor ya. Ben Crow alsaydım keşke. Crow var mıydı ki bende?
My love is battlefield.
Hop. Sen zehirli onu. Adam hala geliyor birader. Hiç pes etmiyor.
Feel the moment.
Bu karakterin kendi özel güçleri var galiba. Bir sağlık yeniliyor, bir hızlanıyor. Allah. Çattık arkadaşlar, çattık. Hop can bas şöyle. Aa, gene geldi. Hayır ya. Lan niye herkes bana saldırıyor? Sanki ünlü oyuncuymuşum gibi. Ya da belki beşinci bölümde bitirmem arkadaşlar. Devam ettirebilirim.
Kicking it old school. Karaoke style.
Ya ben bunu niye kullanıyorum? Sağlık yeniliyor. Ne alakası var? Hop. O karakterden bende de var ha. Sağlık yerine. Lan bu da Poco gibi hiçbir işe yaramıyor ya. Ya da Poco'yu aşağılamak gibi olmasın da Poco bin basar.
Çünkü hep takım arkadaşlarını iyileştiriyor arkadaşlar. Bu da tıpatıp aynısı. Yani tamamen çalmışlar. Bence Poco daha iyi.
The sweet taste of victory!
Bunun atış şekli biraz farklı çünkü.
The stage is set.
Baksana şuna arkadaşlar. Hop sağlık elle.
It's party time!
Bir dakika. Şimdi hızlanacağız. Allah Allah Allah, kaç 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 kaç. Aha canı elli altı. Canı elli altı. Aa, bu canını doldurur. Can basalım hemen.
Unforgettable moment.
Kaçma kaçma kaçma. Kaçma ya. Allah kaç, geliyor geliyor geliyor. Bu Barley'i karşı takım kullansa hemen yeneriz. Biz kullansak ya da neyse ya.
Real deal.
Yani şöyle, Barley'i karşı takım kullansa yenilir. Biz kullansak adama tek atarız ya. Neyse şimdi başka bir karakter seçeceğiz. Öncelikle ödülümüzü alalım. beş bin yedi yüz on bir kupayız. Ben sizler için kalk. Oli'yi alalım. Bir dakika. Ha, Ender kostümü. Aa, biz alabiliyoruz. Bir dakika. Bir dakika.
Thrilling in the name of.
Süper Ender kostüm alacağım. Alabiliyor muyuz? Heh, alabiliyoruz. Çok güzel. Şimdi almadığım Süper Ender kostümlerden birine bakacağım. Yani Brawl Stars'ta olan, yani bayağıdır olan ama hiç almadığım kostümlere bakacağız. Mesela Kral Yengeç Tik. Bayağıdır var. Köpek balığı Leon var. Leonard Carl var. Ondan sonra bu zaten diğer hesaplarında var. Nekobi var. Ondan sonra bak P S G Shelly yok. P S G Shelly yok. Sokak mafyası Shelly var ama bu mücevherle alınmıyor. Zaten bu da eski değil.
Sandy olsaydı bunu alırdım arkadaşlar. Çünkü biraz iyi gözüküyor o kostüm. Kendi karakterimi de sevdiğim için yani iyi bir karakter. Görünmezlik gücü var. Uzun uğraşlardan sonra Kral Yengeç Tiki almaya karar verdim. Maceracı eş varmış ya. Ya da bunu alayım, bu daha havalı duruyor. Çizgi filmden kaçmış gibi.
Time to take out the rubbish.
O efsanevi kostümümüz de geldi. Tamam, şimdi Oli'yi seçelim.
To the L to the L I E representing the Skate Beats family. Game on! Let's get it!
Oo, bu iyi ha. İyi ki de çıkartmışız bunu diyeceğim de oyun kastığı için şu an bir şey yapamıyorum. İki takım arkadaşı orada birleşmiş bekliyorlar. Güya beni yanıltmaya çalışıyorlar ama ben yanılmadım. Allah! Allah, şimdi yandığımız. Lan ben niye adamın yanına geldim? Hayır, vurma vurma lütfen vurma. Adam hala geliyor. Lan gelme.
Preaching, dog.
Ha tamam, karşı takım sana karşı takım sana dersini verdi. Bak şimdi gel lan. Bir dakika, ultiyi mi kullandı o? Aha öldük ya. Kaç kaç çabuk kaç. Bilerek yenilme. Tarete yenilme bak, küçücük taret yenersin onu. Yine yendim.
Hey, skate, skate.
Zaten yeneceğiz. Size bir tavsiye vereyim arkadaşlar. Düşük kupalı karakterlerle maça girerseniz yani kazanma ihtimaliniz yüzde yüz var. Bu yüzden kupa kasmanızı daha da kolaylaştıracaktır. Bir star hediyesi daha var, açalım. Tamamdır. Evet arkadaşlar, böylelikle videonun sonuna geldik. Bugün sizlerle birlikte kupa kasmanın dördüncü bölümünü çektik. Yine farklı hesaptan. Kanalıma abone olmayı, videolara like atmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Hayırlı akşamlar.